Merhabalar kriptobox ailesi. Arkadaşlar bugün Gate nokta io borsasının düzenlemiş olduğu birkaç tane farklı airdrop'tan katılım sağlayacağız. Ve bu airdrop arkadaşlar üç farklı aşamadan aslında oluşuyor. Ve bunlar birisinde işlem yapma, diğerinde hiç işlem yapmanıza gerek yok. Sadece kayıt olup oradaki gerekli olan işlemi tamamlarsanız toplamda on dolar kazanmış oluyorsunuz tek bir etkinlikten. Yani biz toplamda şu anda iki etkinlik yapacağız. Toplamda yirmi dolar kazanmış olacaksınız. Şimdi dostlar ilk başta buradaki yapmanız gereken Gate nokta io borsasına kayıt olmanız gerek. Yani ilk on dolarlık bonusu, bu parayı almak için yeni bir kullanıcı olmanız gerekli. Tabi eski kullanıcılar için de yine etkinlikler var. Onlardan da bahsedeceğim. Açıklamalar kısmındaki referanslı koddan buraya arkadaşlar kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduğunuzda ekranınız şöyle bir ekran açılacak. Linke tıklıyorsunuz. Açılan bu ekranda arkadaşlar dilerseniz telefon, dilerseniz e-posta buradan, buradan seçin. Ee, örneğin e-postanızı yazdığınız şifreniz. Bakın buradaki e, şu anda bu benim referanslı kodum. Dilerseniz tabi başka referanslı kodlardan da yapabilirsiniz. Benden yaparsanız da e, bana da bir katkınız olmuş olur. Şimdi zaten ben bahsedeceğim bu durumdan da. Buradan kabul edip kaydol diyorsunuz arkadaşlar. Peşine açılan bu ekranda ilk başta yapmanız gerekenden hemen bahsediyorum. Arkadaşlar kaydolduktan sonra sizleri şöyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranda arkadaşlar ilk başta K Y C doğrulamasını yapmanız gerekli. Yani bu ve bundan sonraki gelecek olan bu tarz etkinliklere katılım sağlamanız için K Y C'niz şart arkadaşlar. Şuradaki emir kısmının sağındaki simgeye geliyorsunuz. Bu açılan kısımda dostlar hemen şu alt kısımda bakın K Y C kimlik doğrulaması yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Arkadaşlar açılan bu kısımda bakın K Y C bir doğrulandı, K Y C iki doğrulandı. K Y C üçü yapmanıza gerek yok. Ee, burada yapmanız gereken hemen doğrula kısmı var. Yani şuradaki doğrulandı butonunun orada sizlerde hemen doğrula yazacak. Buna tıklayacaksınız. Buradan ilk başta K Y C biri sonra da K Y C ikiyi yapıyorsunuz. Bunlar arkadaşlar toplamda üç dört dakika sürmekte. Çok hızlı bir şekilde oluyor. Bunu direkt yapın arkadaşlar. Yaptıktan sonra bakın şurada haberler kısmı var. Buraya geliyorsunuz. Şurada daha fazla etkinlik kısmına tıklıyorsunuz.
Burada açılan bu kısımda etkinliklere katılmamız için şöyle alt kısma geliyorum. Bakın biz bir şu etkinliğe, bir de bu etkinliğe katılım sağlayacağız. Tabi burayı yine takip edin. Buralara etkinlikler gelmekte ve bu etkinliğimiz de var şu anda. Şimdi ben e, sırayla hepsinden bahsedeceğim. Mesela örneğin burada zaten tarihlerde yazmakta. En yakın tarihli mesela üç Aralık'ta, yani yarın, bugün iki Aralık bitecek. Buraya katıl dedikten sonra sizleri şöyle bir ekran karşılıyor. Burada arkadaşlar bizlere buradaki Infinity Angel Token'den e, vermekte. Tabi burada ilk başta yapmanız gereken oraya katıl tıklıyorsunuz. Ardından buraya gelip katılın diyorsunuz. Etkinlik bir, etkinlik iki, etkinlik üçü onaylıyorsunuz. Bunu yapmazsanız etkinliğe katılamazsınız. Sonra bunu yaptıktan sonra şöyle alt kısmı iniyorum. Şimdi her etkinlik üç farklı etkinliğe bölünüyor arkadaşlar. Burada birinci etkinlik kısmı bizim uğraşmayacağımız etkinlik. Burada arkadaşlar aslında mantık hacim yapın demek. Yani bu birinci etkinlik. Biz bununla uğraşmayacağız ama anlatayım. Mesela burada sıralamalar mevcut. Ödüller mevcut. Diyor ki minimum şu kadar miktarda hacimler yaparsanız, ama bunu da yine I N G Coin'den yapacaksınız. E, Infinity Angel. E, buradaki ödül kısmındaki havuzları paylaşırsınız denmekte. Bunu geçiyorum. Bizim amacımız şu anda hiç işlem yapmadan on dolar almak. Burada ikinci etkinlik bizim için önemli. Bakın burada dediğine göre bizlere diyor ki K Y C ikiyi biz az önce zaten K Y C bir ve K Y C ikiyi yaptık. Doğrulamasını tamamlayan ve en az arkadaşlar siz buraya kaydolduğunuz linkten geldiniz, K Y C bir, K Y C iki yaptınız. Minimum elli dolarlık spot işlem yapın. Ya bu ne demek? Yani Gate nokta io borsasına istediğiniz farklı bir borsadan ya da cüzdanınızdan fark etmez. Bu borsaya elli dolarlık bir coin atın. Buraya coin attıktan sonra tabi minimum elli diyor da siz elli buçuk elli bir atın, garantileyin. Attıktan sonra arkadaşlar herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Direkt on dolarlık I N G'yi sizlere yollamakta arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu attığınız zaten elli dolarla ve almış olduğunuz bu on dolarlık I N G'yi de dilediğiniz cüzdanınıza ya da borsaya da çekimini yapabilir, çıkabilirsiniz borsadan. Tabi bu borsayla alakalı e, çok güzel etkinlikler oluyor. Burada da tutabilirsiniz. Size kalmış. Etkinlik üçte de şimdi burada da şu muhabbet var. Siz e, mesela ben sizi davet ediyorum ya benim kodumla. Siz buraya gelip etkinlik ikiyi tamamlarsanız, yani elli dolarlık bir e, hacim yaparsanız, yani spot hesabınıza atarsanız ve siz oradaki K Y C ikiyi de yaparsanız, ki önce K Y C ikiyi yapıp da elliye atın. Direkt elliye atmayın. K Y C'niz onaylansın sonra atın. Burada bana da ekstra olarak her bu işlem başarı kavuşursa, işlem başarıya kavuşursa ben de on dolarlık I N G alıyorum. Yani sizin de bana katmış olduğunuz katkı bu şekilde oluyor.
Tabi bu tamamen e, size kalmış. Ama yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. E, burada da zaten demiş beşten fazla bu olmuyor. Yani maksimum beş adetle sınırlı her bir e, hesap başına düşünün. Bu şekilde yapıyorsunuz dostlar. Bu bu şekildeydi dostlar bu etkinliğe katılım. Şimdi bir de tekrardan bu sayfamıza geliyoruz. Az önce biz şu andaki şuradaki Infinity Angel'ı anlattık. Bir de burada e, Funfi denen, F N F denen bir token var. Bir de bununki var. Bakın mesela bu da beş Aralık'a kadar şu anda aktif. Buraya katılın dediğimiz zaman bizleri yine şöyle bir sayfa karşılıyor. Burada hemen geliyorsunuz, katıl diyorsunuz. Etkinlik bir, etkinlik iki, etkinlik üç onayla diyorsunuz. Alta iniyorum. Burada yine az önceki o anlatmış olduğum e, durum geçerli. Bunu atlıyorum. Alt kısma buraya yine detaylı bakmak isterseniz de bakabilirsiniz. Alt kısma iniyorum. Burada da yine diyor ki K Y C iki ile doğrulamanız gerekli ve yine en az elli dolarlık spot işlem hacmi yapın. Şimdi şöyle bir durum var. Ya biz bunun ikisini aynı anda katılabilir miyiz? Aynen öyle. Yani siz buraya gelip K Y C bir, K Y C iki yaptınız. Geldin hem bu F N F'ye hem de Infinite, e, I N G'ye buraya katıl diyorsun. üçün tik, diğerine de üçünü tik yapıyorsun. Alta iniyorsun. E, K Y C'nin doğrulanmasını bekliyorsun. K Y C'nin doğrulandıktan sonra buraya minimum elli dolar, yani işte elli, elli bir, elli iki neyse atıyorsun coin spot hesabına. Buradaki, e, hem buradaki on dolarlık F N F'yi alıyorsun hem de diğer taraftaki on dolarlık I N G'yi alıyorsun arkadaşlar. E, bu kadar basit. Yani burada da zaten yine az önce anlattığım gibi benim kodumla da buraya eğer bu işlemleri yaparsanız ben de sizden, e, ekstra buradan on dolarlık bir F N F alıyorum. Bana da burada dediğim gibi katkınız bu oluyor. Yaparsanız dediğim gibi çok sevinirim, çok mutlu olurum. E, burada da yine beşte sınırlı, e, bu şekilde arkadaşlar etkinlik yapılabiliyor. Başka da burada yapmanız gereken herhangi bir durum yok. Dediğim gibi buradan on, diğer taraftan da on alırsınız. elli atmıştınız zaten. yetmiş dolarınızı çekebilirsiniz. Yani burayı yine takip edin. Burada farklı farklı etkinlikler oluyor. Ee, bu şekilde dediğim gibi işlemler yapabilirsiniz. Yine dostlar sorularınız olursa, takıldığınız bir nokta olursa Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Oradan yazabilirsiniz. Burada yorumlara da yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. YouTube kanalımıza da abone değilseniz abone olursanız ve videolarda bir beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.